Merhaba arkadaşlar. Çağrı işaretim Tango Alfa 1 Echo Victor. Benim eski bir telsiz zabitiyim. Şimdi size yurt dışında Türkçe yayınlar olup olmadığını FM'de
Sensiz halım harap,
görüyorsunuz.
her gün daha beklerim.
Bulgaristan'ın FM radyosunda Türkçe yayınlar. Bunlar akşam 8.30, 8.30, 9 o civarlarda başlıyor veya 8 gibi. Ve sabah FM'de mutlaka Türkçe yayın oluyor. Bakın yani bütün yayınlar da Türkçe, haberler de Türkçe fakat bölgesel oluyor. Bu arada bu da Akai'nin bir radyosu. Onu da gayet güzel yapmışlar. Hem stereo, alışı çok iyi. Hem onun da tanıtımını yapayım dedim. Yurt dışında Türkçe yayınlar oluyor. Her ülkenin bir azınlık kısmı var. O azınlık kısmına yönelik yayınlar mevcut. Hani bizim ülkemizde de sonuçta olabilir. Yani bu Avrupa Birliği'nin bir şeyi, yani bir özgürlükle ilgili bir olay yani. Bilginiz olsun. Şöyle radyomuzu da inceleyelim. Bu Japon, gerçek Japon ama Çin üretimi. Fakat kullanımı oldukça iyi. Akai de böyle bir radyo, kısa dalga radyo çıkarmış. Tesadüf elime geçti. Kullanımını T-Video gibi hemen hemen. Hatta belki biraz daha iyi de diyebilirim T-Video'dan. Daha önceki tanıtımlarda. İki tane pille çalışıyor, kalem pille çalışıyor. Demek ki Akai de girmiş, bilmediğimiz bir yani şey. Ben bunu bilmiyordum mesela. Frekans bantları da oldukça dolgun. Orta, uzun, kısa dalganın çoğunu kaplıyor. Telsizleri de dinleyebilirim fakat şöyle söyleyeyim. Yani tabii ki SSB yok üzerinde ama duyuluyor yani Morse sinyali orada var veya konuşma olduğunu, yani o frekansları bulabiliyor radyomuz. Şöyle yakından da inceleyelim. Böyle arkadaşlar. Bunun hem radyo hem de biraz bilgi vermek istedim. Hala yurt dışındayım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.